İmdi dersiz ki hak din İslam, gayrısı tahrif olmaları sebebiyle batıldır. Kitaplarımız arasında bazı itilafların olması ve farklı mezheplerimizin olması dinimizi batıl kılmaz. Zira Kur'an dahi sonradan cem edilmiş ve Müslümanlar da aynı Tanrı'ya ve dahi peygambere inandıkları halde birçok fırkaya ayrılmışlardır. İmdi itilafların olması ve farklı fırkaların olması İslam batıl mı kılar?
İhtilaf ve fırkaların olması tabii ve tali bir meseledir. Lakin siz esası gözden kaçırırsınız. O da şudur ki Allah'ın sevdiği bir kulu ve peygamberi olan İsa Efendimiz'e ilahlık isnat etmenizdir. Bu itikadi büyük bir tahrif ve sapmadır. Hem de bütün Hristiyanlar Allah Sübhanehu ve Teala'nın bir cisim olmadığını ve bir mekanda bulunmadığını ihtilafsız kabul ederler, doğru mu? O vakit Hazreti Meryem validemizden doğup yiyip içen, bir yer kaplayan ve dahi cisim olan İsa Efendimiz nasıl ilah olabilir? Yorulan, acı çeken, muhtaç olan biri ilah olabilir mi? Bu hem Allah'a hem de İsa Efendimiz'e atılmış büyük bir iftiradır. Bunun en büyük delili de bizzat okuduğunuz İncil'lerdedir.
Dediklerinize aynen katılıyorum. Kur'an Yahudilerin Hazreti Üzeyr'i, Hristiyanların da Hazreti İsa'yı Allah'ın oğlu olarak kabul ettiklerini söyler. Doğru. Lakin bunu bütün Hristiyanlara teşmil edemeyiz. Ben İsa Mesih'in ilahi ve beşeri iki cevhere sahip olduğunu, bundan sebep Allah indinde bir oğul mesabesinde olduğunu söylüyorum. Bu tıpkı Hazreti Adem için Safiyullah, Hazreti İbrahim için Halilullah ve dahi Hazreti Muhammed için de Habibullah demeniz gibi mecazi bir ifadedir.
Yani dersiz ki Hazreti İsa ne bir ilah ne de sıradan bir kul ve Resul'dür.
Aynen öyle derim. İsa Mesih'in nutfesiz doğması, ölüleri diriltmesi, anadan doğma körü ve alacaları iyileştirmesi gibi olağanüstü mucizeler hangi kul ve dahi Resul'de görülmüştür? Bu vasıflar ancak ilahi vasıflarla mümkündür. Bu da Allah'ın sevgisiyle verdiği oğul payesidir.
Az evvel Allah'ın oğlu payesini kabul etmediğinizi söylediniz. Şimdi yine aynı payeyi farklı bir manayla verirsiniz. Her şeyden evvel bu hiçbir şeye ihtiyacı olmayan Allah'ın birliğine halel getirmektir.
Halilullah, Habibullah gibi mecazi manada kullanılan kelimelerle Allah'ın oğlu aynı anlamda kullanılamaz. Şimdi buradaki herkes birbirine Habibim, Refikim, yoldaşım diyebilir. Ama birbirine oğlum demez. Diyemezler. Bu dilin ve dahi mevzunun tabiatına aykırıdır.
Ne dersiniz efendi? Olur mu öyle şey? Müslüman müfessirlerin tamamı Ali İmran otuz dokuzuncu, kırk beşinci ve Nisa yüz yetmiş birinci ayetlerinde geçen Allah'ın kelimesinin İsa Mesih olduğunda müttefiktirler. Bu dahi İsa Mesih'in ilahi bir yaratılış üzerinde olduğunun delilidir.
Bunu biz de tasdik ederiz. Ama yaratılışından ötürü ilahilik ve dahi oğul payesi verirseniz, aynı payeyi aynı şekilde yaratılan Hazreti Adem'e de vermeniz icap etmez mi? İkisi de ol diyen Allah'ın emriyle olmamış mı? Hazreti İsa'yı normal doğumla dünyaya getiren Hazreti Meryem'e ne diyeceğiz o vakit? Haşa Tanrı'nın annesi mi? Ya Meryem'in annesi babası? Onlara da haşa Tanrı'nın ninesi dedesi mi diyeceğiz? Ha Allah'ın kelimesinden kasıt Allah Hazreti İsa'ya hulul etmiş der iseniz, hulunun vuku bulması aynı cins iki cismin varlığıyla mümkündür. Ezeli olanın sonradan olana karışması, ezeli olanın mevcudiyetine ve dahi birliğine mügayir değil midir?
O vakit hangi kıstası kabul edersiniz ona göre konuşayım.
Belli değil midir? Biz hem akıl, hem mantık ve dahi mevcut malumatla konuşuruz. Kanımca kafası karışık olan sizsiniz. Peygamber Efendimizin ve dahi diğer bütün peygamberlerin gayesi tevhid değil midir? Bunu kabul edersiniz herhal. Aynı şekilde bir silsile-i risalet olduğunu da inkar etmezsiniz. Doğru mu? O vakit bu silsilenin birbirini tamam ettiğini de inkar etmezsiniz ki Hazreti İsa Efendimiz bizzat sanmayın ki ben şeriatı yahut peygamberleri yıkmaya geldim.
Ben yıkmaya değil, bilakis tamamlamaya geldim der. Bundan sebep bu risalet halkası birbirini tamam ederek ta Efendimiz'e kadar gelir. Ve bu vesileyle İsa Efendimiz kendisinden sonra gelecek bir peygamberi, yani Peygamber Efendimiz'in geleceğini müjdeler. Yuhanna İncil'inde ben de Rabbime yalvaracağım ve o size başka bir faraklit, hakikat ruhunu verecektir. Ta ki daima sizinle beraber olsun der. Yine aynı İncil'de o hakikat ruhu gelince size hakikati yol gösterecek, zira kendiliğinden söylemeyecektir. Fakat her ne işitirse söyleyecek ve gelecek şeyleri size bildirecektir demiştir. Peki bu faraklit kimdir? Bu kelimenin aslı Süryanice'de münhamenna, Yunanca'da ise periklitos'tur. Peki bu kelimenin birebir Arapça karşılığı nedir? Ahmet, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ismi.
Sözlerinizle bana galebe geldiniz. Tebrik ederim.
Tebrik ederim Mahmud Efendi. Bir ilki başardınız. Ve dahi bizi pek sevindirdiniz. Zaten sizde olan yüzüğümüzü naçizane hediye olarak kabul edin.
Eyvallah.
Bu sayede bir naibin bir şeyhe intisap ettiğini de görmüş olduk.
Allah şehzademizi korusun.
Ee Simon Efendi, el elden üstünmüş. Namın buraya kadarmış.